Arkadaşlar merhaba, ben Meryem. Bugün sizlerle birlikte bölme işleminde kalanı yorumlama <clears throat> isimli konumuzu işleyeceğiz arkadaşlar. Bölme işleminde kalanı yorumlarken 3 farklı durum kullanıyoruz. Haydi gelin bu durumları öğrenelim o zaman. Birinci durumumuz kalan ihmal edilir. Bununla alakalı bir soru çözerek daha çok anlatacağım. Daha iyi anlayacaksınız. Eylül Hanım 7 tane aldığı tişörtü 3 torununa hediye etmek istiyor. Peki bir torununa kaç tişört düşer? Bakalım. 7 bölü 3 diyelim. 7'de 3, 2 kere 2 kere 3, 6, 1. Burada kalanımız arttı değil mi? Kalanımız arttığına göre arkadaşlar. Şimdi devamını nasıl yaparız? Bu bir burada arttı ya. Şimdi o biri boş verelim. Her toruna şu an bakın 2 tişört düşer. Peki bu kalan tişörtü ne yapacağım? Bu kalan tişörtü bakın burada da ihmal edilir dediği gibi. Bu kalan, çünkü arkadaşlar böyle tişört bölünebilen bir şey de değil. Bölsen 3'e bölsen boşuna bölersin. Neden? Çünkü arkadaşlar onu böldüğün zaman zaten bir tane kirli bir bez parçası olarak kullanırsın onu. Bu yüzden biz de bunu böyle anlatıyoruz. Yani o kalanı asla kullanmıyoruz. Bölünebilen bir şey olsaydı paylaştırma yapardık. Şimdi ikinci durumumuza geçelim. Bakın az önce dediğim gibi paylaştırırız dediğim gibi. İkinci durumumuz paylaştırılır kalan. Kalan sayı paylaştırılır. Şimdi 21 elmayı iki kişi nasıl paylaşır? Ve bir kişiye kaç elma düşer demiş. Ben 21'i 2'ye bölerim. 2'nin içinde 2 bir kere, bir kere 2 2'ye çıkardık 0. 1'i aşağı indiriyoruz. 1'in içinde 2 yok. O yüzden 0, 0 kere 2 0 çıkardık 1. Burada da kalan arttı değil mi arkadaşlar? Evet, kalanımız burada da arttı. Ben o zaman bu kalana ne yaparım? İşte şunu yaparım. Arkadaşlar, şimdi mantığımızı bir kuralım. Bir kişiye 10 elma düşer. Şimdi devamını da getireceğim. Onu nasıl yapacağım? Arkadaşlar, elma bölünebilen bir şeydir. Mesela şöyle bir elmamız olsa bu elmayı ben ikiye bölebilirim. Yarısını bir kişiye, yarısını bir kişiye veririm. O zaman böyle büyük bir elma bölündüğünde yarısını bir kişiye, yarısını da bir kişiye veririm. O zaman cümlemin devamını getirecek olursam cümlemin devamını ne demem gerekir? İşte şunu demem gerekir. Bakın, bir kişiye 10 elma düşer. Bir de kalan elmanın yarısı düşer bir kişiye. Öbür kişiye de bu mantığımızın aynısı düşer arkadaşlar. Evet. Üçüncü durumumuz, kalan o sayıya eklenir. Kalanı biz o sayıya ekleyecek olursak nasıl ekleriz? İşte bunu öğreteceğim bugün bu sefer de size. Şimdi arkadaşlar, 101 öğrenci hep beraber kampa gitmişler. Bir çadıra, her çadıra 4 kişi. Bir çadıra 4 kişi sığıyormuş. Sığarsa toplam kaç çadır gerekir? Bize sorulan soru kaç çadır gerekir? Evet, bulalım bu sorunun cevabını. Nasıl buluruz arkadaşlar? Biz bu sorunun cevabını işte şöyle buluruz. Hemen söylüyorum. Arkadaşlar, ilk başta 101 bölü, bakın burada kalan eklenecek. 101 bölü 4 yaparım. Birin içinde 4 yok. Onun içinde 4. 2 kere 2 kere 4 8 çıkardık. 2. Bu birimizi aşağı indirelim. 21'in içinde 4. 5 kere. 5 kere 4 20. Çıkardık. 1. Bakın arkadaşlar, şuraya da bir kere daha. 101'i 4'e böldüğümüzde sonuç 25. Şöyle bir daha çıkarıyorum. Bakın arkadaşlar. Burada 1 kalıyor.
Şurası 20 oluyor arkadaşlar. Şöyle. Artanımız 1 oluyor ise. Şimdi biz bunu nasıl yaparız? Arkadaşlar bu 25 tane. Bakın her 4 kişiye burada 25 çadır gerekiyor. Bu da artı 1 çadır gerektiriyor. Çünkü arkadaşlar biz bir çadıra 5 kişi sığamıyor. Sığamıyorsak o zaman ne yapmamız gerekir? O kesin öğretmendir. Arkadaşlar o kalan. O zaman onun için bir tane daha çadır alırız. Yani 25 artı 1 eşittir 26 çadır gerekir arkadaşlar bize. Neden iki tane işlem yaptınız derseniz burada tam anlayamazsınız diye bir daha buraya geçirdim arkadaşlar. Söylemiş olayım size. Şimdi bu kalan eklenir. Üçüncü durumla alakalı iki soru daha çözmek istiyorum. Çünkü bu çok önemli bir konu olarak kalıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi çözelim. 95 kişi kampa gitmek için ailelerinden izin alır. Ama <clears throat> iki kişi gelmez. Aileleri izin vermez. Kampa giden taksilere dörder kişi binebilir. Peki o zaman kaç taksi gerekir? Şimdi ben 95 kişiyle alakalı hesaplama yapmayacağım. Arkadaşlar 95 eksi 2 yapacağım. 93. Bundan artık yola çıkacağım. Çünkü arkadaşlar bakın burada iki kişi gelmez demiş. İşte biz de bundan yola çıkacağız arkadaşlar. Şöyle yola çıkalım bir. 93'ü 4'e bölelim. 9'da 4 2 kere, 2 kere 4 8. Çıkardık 1. 3'ü aşağı indirdim. 13'te 4 3 kere 3 kere 4 12 çıkardık 0 1. Kalanımız böyle, kalanımı da şöyle kutu içine yazıyorum. Şimdi devam edelim. Sorumuza devam ediyoruz. Kalanımız 1 oldu. Şimdi bu 23 taksi gerekecek. Bu kalan da bir taksiyi belli edecek. O zaman 23 taksi, bir de şu kalan taksi olan Bir taksiyle topladığımızda 24 tane taksi gerekecek arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi sonraki sorumuz demiş ki 15 kişi düğüne gidecektir. Şurada gidecektir yazıyor. Kalanımız oraya geldi. Hepsi taksilere binecektir. Bir taksi 4 kişi alıyormuş yine. O zaman kaç taksi gerekir demiş. Bakın. 15 bölü 4. 15'te 4 kaç kere? 12'den hesapladığımızda 3 kere 3 kere 4 12 çıkardım. 3. Bu kalanımız burada kaldı. Yalnız kalmasın diye biz ona da bir taksi ayırıyoruz. Burada